Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Selamlar arkadaşlarım, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Clockwork. 6 saatlik bir oynanış süresi vaat ediyor. 4 parçadan oluşan bir ana görev. 4 birkaç tane yan görev. 2 tane çok büyük birden fazla hücresi olan zindan vaat ediyor. New NPC ve Enemy Types, yani yeni NPC'ler ve yeni düşman türleri. 600 tane diyalog şey yapmışlar. Buradan etkinleştir deyip indiriyorsunuz kardeşlerim. Bakın alanda burası. Hadi hep beraber başlayalım. Bu güzel bir seriye benzeyecek gibi duruyor. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi buradan çıkalım. Hemen başlayalım. Evet kardeşlerim, gitmemiz gereken yer bu Frinhills Burrow. Gelin. Bakın şurada direkt kapalı olan bir şey var. Alan var, daha bulmadığımız için görevi aktif ettiğimizde geldi. O yüzden keşfedilmemiş henüz. Bakın Foot of the Mountain. Görev direkt otomatik başladı zaten. Şimdi diyor ki The doorway to the ruins appears unstable. It seems likely that going through it will cause it to collapse. Diyor ki buradaki kapı diyor hiç sağlam gözükmüyor. İçeri girdiğiniz zaman yıkılacak gibi görünüyor. Yani buraya girdiğimizde görevleri bitirene kadar geri dönemiyoruz kardeşlerim. Şimdi buraya girelim. Arkamızdan yıkılacak. Gördüğünüz üzere yıkıldı. Artık buradayız yani. Buradan Skyrim'e geri dönemeyiz. Anca eski bir save dosyasıyla dönebiliyoruz. Bakın bu ablamız var burada. Surata bak, suratında bir şeyler var. Çok güzel. Vuramıyoruz da.
Bu ne? Abla bize bakıyor. Yok. Abla gitmiş. Burada ne? Altın, safir alırız. Burada ne varmış? Oo. Maşallah. Bayağı da küçük. Şöyle sinsi moda geçelim de düşman falan varsa. Aynı karı gene orada. Şuraya bir bakalım. Flüt. Sudan hasar görmüş. Hepsi okunamıyormuş. Çok uzun ama okuyamam. Ama alalım neyse. Yanımıza alalım. Yanımızda kalsın. Çok ihtiyaç duyarsak okuruz. Abla niye böyle bize ürkütücü ürkütücü bakıyor ya? Bak hareket de ediyor. Hasar da vuramıyoruz. Böyle salak salak bakıyor bize. <coughs> Sürekli bir arkama bakma şeyi hissediyorum. Kendini asmış.
Aha. This is all wrong. Can't go back. Can't face it. Where are you? Bu yanlış diyor. Geri gidemiyorum diyor. Yüzleşemiyorum. Neredesin diyor. Isildur kimse. Bak. Bak gene gitti. Tırsıyorum desem yalan olmaz ha. Baba baba baba. Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? Skyrim'e korku modu yaptınız. Bak. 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 Oğlum. Yani. Bak. İzleme lan beni. Kapı ama açılmıyor. Allah'ım yarabbim. <clears throat> Ne demiş? Hani diyor. Diyor ki sana ihtiyacım vardı ama burada değildin. Duyduk hani ayak sesleri duymuş, senin zannettim ama aslında değil, senin değillerdi diyor. Her zaman diyor arkamda hissediyorum. Duyuyorum arkamdan geldiğini ama diyor hiçbir şey yok orada diyor. Zaman dondu ve diyor bana doğru gelmeye başladı. Yavaş yavaş hareket edemedim. Burayı terk edemiyorum, yüzleşemiyorum. Dünyaya geri dönemiyorum. Burada sadece oturuyorum ve sadece burada bekliyorum. Her şey bitene kadar üzgünüm Isidor demiş. Küreği de alalım, belki lazım olur. Kazmayı da alalım. Ormancı baltasını da alalım. Belki ağaç kesmemiz gerekir. Taşımadan yana bir sıkıntımız yok nasılsa. Yalnız burası biraz creepy, ürkütücü gelmeye başladı bana. Aha. Hoştu. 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 Git buradan. Mecbur gideceğiz. Çok güzel. Allah'ım ya, korkutucu Skyrim modu yapmışlar vallahi, helal olsun. Kapı açın. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. O ne lan? Kafasını boynunu döndürüp öldürmüşler. Sonra da buraya oturtmuşlar. Hangi psikopat yaptıysa bu şeyi. Ağzından el çıkmış.
Tövbe tövbe. <laughs> Baksana şuna ya. Adamlar harbi güzel yapmış ama bak takdir ettim ha. Tırsmıyorum desem harbiden yalan olur ha. O ne lan? Gözünden modu yapan harbiden tebrik ediyorum. O ne lan? Oha! Çenelere bak. Bunlar canlı galiba. Silahları var.
Derinlere inmeye devam. Oh. Açık alan burada, okumuzu çıkaralım. Bu tarafa gitmemi istiyor. Sürekli bir arkama bakma, böyle bir şey, sanki birileri takip ediyor gibi hissediyorum. Derdin ne abla, sen beni niye takip ediyorsun böyle? Hı hı. Yeah be. Ne keskin nişancıyım. Bak git lan. Git. Allah Allah. Her yerde bir kuru kafa. Bir şey. Ürkütücü yani. Nerede bu, bir yerden ses geliyor. O ne bir ama? Heh, iyileşme iksiriymiş. Alalım.
Sinsi halde bile çok da iniyor yani, kuvvetli iskeletler. O kadar şey değil. Ezik değil yani. Pardon, sizi de uykunuzdan uyandırdık ama abiler. Gideceğimiz yer şurası. Bu ne? <clears throat> Aha. Görünmeziz. Anam. Hasar da vurmaya başladı. Amına kodum karısı. Burada ne varmış? Bak geldiğinde şey yapıyor. Müzik veriyor. Geriyor insanı. Vallahi helal olsun. Kim yaptıysa tebrik ederim. Ebesine de selamlar, saygılar. Skyrim'de böyle bir şeye ihtiyaç vardı sanki. Git lan. Git. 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 Vuruyor. Canımız gitmiyor Allah'tan da korkutucu ya. Elimizden geldiğince hızlıca çıkacağız buradan. Geliyor çünkü. Amına koduğum. Ya küfür ediyorum, kusura bakmayın da tırstım ya. Hani ne yalan söyleyeyim. Hoştu lan. Burası neymiş?
Lootlamaktan da geri kalmam. Gecenin bir yarısı bağıramıyorum da anasını satayım. Git. Git. Ha, burası geldiğimiz yermiş. Ha, siktir git. Çok karmaşık. İnşallah değer uğraştığıma. Heh, buldum sanki. Bulamamışım. Buldum. Şöyle bir şeydi. Değmedi. Senin derdin ne abla? Git başımdan ne? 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 Amına koduğum ne? Konuş. Ne istiyorsun? Canımı da götüremiyorsun. Anca ger anasını satayım. Ortamı ger. Heh, saldı beni galiba. İzlemiyor. Haydi hoşça kal. Bir daha görüşmeyelim.
Oh, külçe altın güzel. Gene mi geliyorsun sen ya? Aha. Kaç kaç kaç, yıkılıyor. Gene oradan mı o? Yıkılıyor buralar, kaçmamız lazım. Ha. Güzel. Oh. Sanırım çıktık tünellerden. O abla da bizi bıraktı. Güzel. Şimdi diyor ki vadiyi keşfet. Ha. Güzelmiş bak. Şöyle bir ekran resmi için bir şöyle bir görüntü alalım. Tamam. Merhaba tavşancık. Evet kardeşlerim. Bu partı burada sonlandırayım. Bir sonraki partta bu kaleyi keşfedeceğiz. Onu keşfedelim. Sonraki videoda görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi şöyle yapacağım. Bu Clockwork eklentisi bitene kadar bunun videolarını yapmaya başlayacağım. Belki arada başka videolarda çıkarmaya çalışırım ama buna devam edeceğiz gibi. Zaten 6 saatlik diyor. Hani 5-6 video yaptığımızda biter diye düşünüyorum. Takipte kalın. Beğendiyseniz beğeni atmanızı, abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bana en büyük desteği bu şekilde sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonra görüşürüz buralarım.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?